Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber uzun zamandır oynadığım Total Futbol oynayacağız. Yani buna ben emeklerimi verdim bu oyuna. Yani bu oyunu ben çok seviyorum. Yani e-futbol falan oynuyorum. Onları da oynuyorum. Yani çok oynuyorum. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. Şimdi beceri hareketlerime yeni şeyler. Ben beceri hareketleri çalım olarak bir tane kullanıyorum. Arkadaşlar bu arada bu benim sesim. Yani bir tane videomda, yani bu videoya 20.000 like'ın üzerinde video gelirse yok ya da abartmayayım. Çok abartmayacağım. Bu videoya 20 like ya da 20 like'ın üstünde gelirse bu futbol oyunlarının devamını getireceğimi size söz veriyorum. Söz. Söz veriyorum ki bu videonun 20 like'ın üstünde şey olursa yapacağım. Arkadaşlar şimdi buradan oyuncularımızdan 2 tane diyoruz. Rakip oyunculardan bir tane diyoruz. Şimdi ben free kick kullanacağım. Şimdi bilerek yaptım. Yani bu antrenman. Antrenmanda biraz free kick kullanacağım. Şu şey, dur bir saniye arkadaşlar. Pasımı da vereyim şimdi. Şimdi free kick kullanacağım. Tam da serbest vuruş yapalım. Sağ 90'a şu şekilde. Şu şekil şuradan bir tane bir yapalım. Ay. Arkadaşlar bir iki dakika bir şey yapacağım. Hemen geleceğim. Yani geleceğim derken oyunda bir şey yapacağım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar geri döndüm. Şu şekilde bir 90'a bir tane gönderelim ha. Biraz da güç verelim. Burada Cristiano Ronaldo yapıyorum. Cristiano Ronaldo burada 7 numarayı vereceğim ama daha 8 numara, evet. Güzel bir başlangıç. Tüm kalecinin kafasına denk getirelim. Ah be. Tam şu 90'a şuradan falsolu bir tane. Hayır ya, kaleci kurtardı. Bak, buraya kesin kaleci uçamayacak. Tam şu 90'a. Şimdi bu güçle. Çok vurdum ama. Neyse şuraya gönder. Güzel. Aa, gol değil mi? Aa, gol değilmiş. Devam edelim. Şuradan serbest vuruşu seçiyoruz buradan.
Sağ 90 bir tane. Ay. Şuradan şu falsolu bir tane zıban. Çok mu attım, evet biraz fazla atmadım ama. Şimdi şu bak bu gol olacak. Gol olacak. Ben inanıyorum bu gol olacak. İnanmıştım. Ne şuraya atsam. Güzel. Şuraya şu şekilde atsam bu da güzel. Tekrar deneyelim. Çünkü tam kalecinin tam üst direğe vurayım mı? Üst direk. Üst direğe vuracağım. Vuramadım. Üst direğe. Üst direğe vurmaya çalışacağım. Şöyle biraz zıbanalım. Yani zıbanmak derken işte güçlü vurmak. İşte bu sonunda üst direğe vurduk. Şimdi 90'a bir. Şimdi 90'a bir atalım. <gasps> Hayır ya. Şuradan şu şekil bir falsoyla. Çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurdum. Çok vurdum. Bari bir tane golümüz olsun. Bu ne? Olmadı. Tekrar deneyelim. Şuraya güzel bir deneme yapacağım. Hadi bakalım. Ay! Arkadaşlar bu arada bu oyun Total Football. Şimdi istiyorsanız indirebilirsiniz. Bu arada sponsorum değil. Daha sponsorum yok benim. Yani bu YouTube kanalını yeni açmadım yani. Bu YouTube kanalını yani nasıl, ne zaman açtığımı hatırlamıyorum. Lan ben ne zaman açtığımı hatırlamıyorum. Neyse. Hadi bakalım. Şuraya güzel bir atış bekliyorum. Hoppa. Ama be. Bari bir golüm olsun. Ay 3 golüm olsun. Hadi Ronaldo, Cristiano Ronaldo. 90 direğini de geçiriyor. Tekrar. Şimdi şunu bir serbest vuruş. Tam benlik yer abi. Tam benlik yer. Hadi bakalım. Uf, çok iyi. Arkadaşlar bu arada Kasap Edit ve Toprak Kütükoğlu'nun kanalına abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, Kasap Edit ve Toprak Kütükoğlu. Kasap Edit çıkmayabilir belki çünkü ben yazdan çok çıkmıyor ama Kasap Edit abi. Kasap Edit de Toprak Kütükoğlu. Onlara lütfen abone olmayı unutmayın. Lütfen. Ve benim kanalıma da. He, üçümüze de abone olur musunuz? Ne olur hadi. Bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bu üçümüze de abone olursanız 2 saat sonra size çok güzel bir haber gelecek. O kadar güzel haber olacaksınız ki heyecandan havalara sıçrayacaksınız. Tekrar diyeyim. Şimdi konuşmayalım. Şimdi ayak dışı bir tane göndermeye deneyeceğim. Ayak dışı bir tane. Uf. Şimdi bir tane daha ayak dışı. Şu şekil şu ayak dışı göndereyim. Ayak dışı. Ah be, şey çarptı mankene. Manken değil de neydi ismini unuttum. Tam benlik yerde ama çok vurdum. Evet. Bari bir golümüz olsun. Oo. Bak buradan bu şekilde buraya atarım. Fazla mı? Hadi be, bir golümüz olsun şuradan. Atayım şuraya. Hiçbir golümüz. Arkadaşlar burada videomu beğenmeyi ve abone olmayı sakın unutmayın. Adı dediğim gibi Kasap Edit ya da Kasap Edit diye çıkmayabilir. En son gördüğümde I am Kasap Edit diye bir şeydi. Unuttum. Ama Kasap Edit ile Toprak Kütükoğlu'na abone olmayı da. Toprak Kütükoğlu'yla Kasap Edit ve benim kanalım. Lütfen. Bakın lütfen. Hadi. Hepinize görüşmek üzere. Hoşça kalın.